İşte devrim Refah'ın camiden çıkmasıydı. Çıktılar ve çıkarken yanlarına aldıkları geleneksel seçmenleriyle birlikte yeni bir dünyaya adım attılar. O yeni dünyada geleneksel seçmeninden farklı koca bir kitle vardı ve o koca kitlenin koca bir bölümü de kentlerde, metropollerde yaşıyordu. Refah, türbanlının yanına türbansızı katmak, sakallının yanına sakalsızı koymak, köylüyü unutmadan kentlinin desteğini sağlamak, yani kitleselleşmek için devrimini gerçekleştirdi. Erbakan ve yandaşlarının bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana yerel seçimlerle genel seçimlerde topladıkları oylar hep şu ilginç seyri takip etmiş. Yerel seçimde ne oranda oy almışlarsa onu takip eden genel seçimde o oranın iki katını elde etmişler.
Seçim, seçim zamanı yapılan çalışmalarla kazanılmıyor. Asıl seçimden önce yapılan çalışmalarla seçim kazanılıyor.
İşte bunu öğrendikleri için hem Aysun Hanım hem de tüm refahlılar her dönemde aynı çalışmayı sürdürüyor. Peki sonra ne oluyor? Kapı taramaları ne işe yarıyor? Bu soruların yanıtını bilgisayarlar veriyor. Çünkü bütün bu çalışmalardan elde edilen bilgiler onlarda toplanıyor. Refah'ın son on yılda topladığı oylara ilişkin bir başka ilginç tablo daha var. O da partinin İstanbul'daki oy oranının neredeyse birebir Türkiye genelini ifade ettiği. Yani Refah İstanbul'da ne oranda oy toplarsa tüm ülkede de aynı oranı elde ediyor.
İlk olarak gelin yaklaşan seçimler öncesinde dikkatleri en çok üzerine çeken Refah Partisi'ne bakalım. Şu sırada hem Türkiye'de hem dünyada herkes Refah'ın alacağı sonucu merakla bekliyor. Ee, bu sonuç birçok dengeleri etkileyecek. Peki Refahlılar ne yapıyor, nasıl örgütleniyor, ne vaat ederek oy topluyorlar? Güçlerini nereden alıyorlar? Sevgili seyirciler, otuz ikinci gün yine olayların perde arkasına geçti ve Türkiye'nin kapalı kutusu Refah'ı sizler için araştırdı.
Eyvah geliyorlar diyenlerden de olabilirsiniz. Yaşasın geliyoruz diyenlerden de. Gelenin siyasi kimliği ne diyeceğinizi belirler. Gelen Refah, gelen seksen öncesinin marjinalleri, gelen doksan bir seçimlerinin ancak ittifak kurarak meclise girebilen partisi, gelen yirmi beş Aralık sabahının bir büyük soru işareti. Artık eyvah mı dersiniz, yaşasın mı bilemem. Yalnız bildiğim nasıl böylesine büyüdükleri, nasıl örgütlendikleri, nasıl yayıldıkları. Onların hepsini birazdan anlatacağım. Ama önce Refah'ın geldiğini nereden çıkartıyorum onu anlatayım. Aslında Refah'ın ne oranda büyüdüğünü, hangi yüzdelerle kaçıncı parti haline geldiğini bilen biliyor. Çünkü kamuoyu anketlerinin hemen hepsi bunu söylüyor. Ancak o kamuoyu anketlerini kamuoyuna açıklamak yasaklandığından Refah dışındakiler bilmiyormuş gibi yapıyor. Ama zaten refahçıların neşesi, mütebessim ifadeleri, şen şakrak halleri anketler olmaksızın da kimin önde gittiğini gösteriyor.
Zaten anketler olmadan da Refah çizgisinin yıllar boyunca seçimlerde aldığı oylar karşılaştırıldığında ortaya son derece çarpıcı tablolar çıkıyor. Erbakan ve yandaşlarının bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana yerel seçimlerle genel seçimlerde topladıkları oylar hep şu ilginç seyri takip etmiş. Yerel seçimde ne oranda oy almışlarsa onu takip eden genel seçimde o oranın iki katını elde etmişler. bin dokuz yüz yetmiş üç yerel seçiminde yüzde dört oy almışlar, genel seçiminde yüzde on iki. yetmiş yedi yerel seçiminde yüzde altı, takip eden genel seçimde yüzde on iki. bin dokuz yüz seksen dört yerel seçiminde yüzde dört, bin dokuz yüz seksen yedi genel seçiminde yüzde yedi nokta iki. seksen dokuz yerel seçiminde yüzde dokuz nokta sekiz, takip eden doksan bir genel seçiminde yüzde on yedi. İşte böyle bir tablo. bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimindeki oy oranları ise yüzde on dokuz. Takip eden genel seçim yirmi dört Aralık'ta. Refah'ın son on yılda topladığı oylara ilişkin bir başka ilginç tablo daha var. O da partinin İstanbul'daki oy oranının neredeyse birebir Türkiye genelini ifade ettiği. Yani Refah İstanbul'da ne oranda oy toplarsa tüm ülkede de aynı oranı elde ediyor. yirmi beş Mart seksen dört yerel seçiminde İstanbul'da yüzde dört nokta iki oy almışlar. Türkiye genelinde de yüzde dört nokta iki. yirmi dokuz Kasım seksen yedi erken genel seçiminde İstanbul'da altı nokta dokuz, Türkiye'de yedi nokta iki. yirmi altı Mart seksen dokuz yerel seçiminde İstanbul'da yüzde dokuz nokta sekiz, Türkiye'de on nokta sekiz. yirmi Ekim doksan bir genel seçiminde İstanbul'da yüzde on yedi, Türkiye'de on altı nokta sekiz. yirmi yedi Mart doksan dört yerel seçiminde İstanbul'da yüzde yirmi nokta beş, Türkiye genelinde yüzde on dokuz nokta beş. Ve Kasım ayı başında bağımsız bir araştırma kuruluşu tarafından gerçekleştirilen, genel seçimle hiç ilgisi bulunmayan yerel seçime ilişkin bir ankette ise İstanbul'daki refah oylarının yüzde olduğu ortaya çıktı. Türkiye genelini siz tahmin edin. Biz hiçbir tahminde bulunmuyoruz. Türkiye yasak yakışır prensibinden hareketli olacak kamuoyu yoklamalarının kamuoyuna açıklanması yasaklandığından hiçbir anketi ekrana getirmiyoruz. Hem zaten anketler açıklansa ne olacak, açıklanmasa ne olacak? Son yerel seçimleri hatırlayın. O anketler, o kamuoyu yoklamaları neler söylüyordu, koltuklara kimler oturdu? Hem zaten bakmasını bilene kamuoyu yoklamaları anketler olmadan, yani kılavuz bulunmadan da kimi köyleri görmek çok kolay. O görünen köylerden biri de şu son dört yılda Refah'ın gerçekleştirdiği büyüme, yayılma ve Türkiye'nin gündeminde yerleştiği nokta değil mi? Kendinizden pay biçin. Karşıtı olabilirsiniz, yandaşı da. Refah eskiden ne kadar konuşuyordunuz, bugün ne kadar konuşuyorsunuz? Eskiden Refah iktidara ne kadar yakındı, bugün hangi mesafede? Peki aradan geçen yıllarda ne oldu? Nasıl böylesine büyüdüler, nasıl böylesine yayıldılar, nasıl teşkilatlandılar, kimlere neler söylettiler? Ne oldu da Refah böylesine ilerledi? Aslında bütün bu soruların cevabını Refah'ın amblemi veriyor. Yayılmanın anahtarı Hilal ve Başak'ta. Başak modeliyle teşkilatlandılar, Hilal modeliyle yayıldılar.
Refah, Hilal ve Başak modeline geçişini bin dokuz yüz doksan bir yılında gerçekleştirdi. Bu aslında Refah için bir geçiş değil, bir devrimdi. Parti o yıla kadar hep cami çevresinde örgütlenmişti. Refah'ın o zamana dek verdiği görüntü bir parti yandaşlığı değil, cemaat dayanışmasıydı ve oyları da o cemaatin sayısına sıkışıp kalmış, ancak yüzde onlara ulaşabilmişti. İşte devrim Refah'ın camiden çıkmasıydı. Çıktılar ve çıkarken yanlarına aldıkları geleneksel seçmenleriyle birlikte yeni bir dünyaya adım attılar. O yeni dünyada geleneksel seçmeninden farklı koca bir kitle vardı ve o koca kitlenin koca bir bölümü de kentlerde, metropollerde yaşıyordu. Refah, türbanlının yanına türbansızı katmak, sakallının yanına sakalsızı koymak, köylüyü unutmadan kentlinin desteğini sağlamak, yani kitleselleşmek için devrimini gerçekleştirdi. bin dokuz yüz doksan bir genel seçim öncesinde Refah'ın o devrimin ifadesi olarak hazırlanmış propaganda filmlerini izleyenler gözlerine kulaklarına inanamadılar. Refah, geleneksel seçmenine değil, toplumun eskiden sırt çevirdiği hemen her kesimine bir mesaj yolluyor. Üstelik mesajını yollarken eskiden özenle altını çizdiği Müslüman kimliğini hiç kullanmıyordu. doksan bir seçimlerinin propaganda filmi adeta Refah'taki devrimin belgeseliydi.
Bin yıldır bu ülkede birlikte yaşadık, birlikte savaştık, birlikte şehit düştük. Bu ülke hepimizindir. Hepimiz din kardeşiz. Nedir bu çektiğimiz? Doğulu olmak suç mudur?
Doğu sorunu yoktur. Rejim sorunu vardır. Irkçılığı reddediyoruz.
Bu kampanya seçimde etkisini gösterdi. Refah hem gündeme yerleşti hem de oy oranını yükseltti. Devrimin refah açısından başarıya ulaşmasıyla birlikte de yeni strateji partinin tüm kademelerinde uygulanmaya başlandı ve bugüne ulaşıldı. Bugün Refah'ın büyüme stratejisine bakanlar iç içe geçmiş iki temel ögeyle karşılaşıyor. Bunlar örgütlenme ve yayılma. Hilal ve Başak'taki gibi birbirinden ayrılmayan, birbirini besleyen ve büyümeyi birlikte gerçekleştiren iki temel öge. Refah'ın örgütlenme ve yayılma stratejisi diğer tüm partiler için de geçerli olan temel bir ilkeye dayanıyor. O ilke şu: partiler ancak oy toplayabilirlerse iktidara gelirler. Oylar ise seçmenlerin elinde. O halde seçmenleri kazanabilen oyu da toplar. İşte Refah bu temel ilkede çok ince bir detayı yakaladığı içindir ki örgütlenme, yayılma ve propaganda da diğer partilerden ayrılıyor. O detay da şu: parti seçmenleri değil fakat seçmeni kazanmaya çalışıyor. O seçmene uzaktan değil yanı başından sesleniyor. Üstelik bunu seçimden seçime değil sürekli yapıyor. Yani Refah birebir oynuyor. Örgüt mekanizmasını da bu birebir esasına göre kuruyor. Refah'ın kent örgütlenmesinde bütün diğer partilerde olduğu gibi en tepede il başkanı var. Yönetim kurulu, divan, ilçe başkanlığı, ilçe yönetim kurulu, ilçe divanı da diğer partilerdeki gibi ama iş ondan sonra değişiyor. Refah'ın örgütlenmesinde ilçe başkanlığından sonra mahalle sorumlusu geliyor. Mahalle sorumlusunun altında seçim sırasında sandıklarda görev yapacak ekipler ve asıl önemlisi seçim öncesinde görev yapacak cadde, sokak, apartman ve hatta daire sorumluları bulunuyor.
Ve daha da ötesi her kentte yer alan bütün bu örgütü neredeyse iki ile çarpmak gerekiyor. Çünkü Başak modelinde il ve ilçe başkanları aynı kişiler olmak üzere Refah'ın erkekleri ayrı, kadınları ayrı örgütleniyor. Refah önce Başak modeliyle örgütleniyor, sonra hedef bölgeyi Hilal modeliyle sarıp propagandasını gerçekleştiriyor, yaygınlaşıyor. Aslına bakarsanız siyaset tarihini bilenler için Hilal ve Başak yöntemi, orak ve çekişli Leninist örgütlenmenin Türkiye'ye uyarlanmış hali. Partinin beyin takımına bakarsanız örgütlenmede örnek aldıkları Lenin değil, Hazreti Muhammed.
Refah Partisi'nin bu örgütlenme modelinin eğer kaynağını aramak istiyorsanız o kaynak Peygamberimizin yani Hazreti Muhammed'in Mekke'de ve Medine'de ortaya koyduğu adam adama markaj.
Eğer şu son on beş gün içerisinde yeni yapılan bir bina yoksa bunun dışındaki bütün evlere ziyaret kartıyla gitmiştiriz. Hepsini ziyaret ediyoruz. Haftada bir ziyaret ediyoruz. on beş günlük programlarımız var, aylık programlarımız var. Esnaflarımızı, vatandaşımızı, seçmenimizi hep ziyaret ediyoruz. Cenazelerinde yanlarında oluyoruz, olmaya çalışıyoruz. Efendim bir davetleri varsa, haberimiz olursa davetlerine katılıyoruz. Yani üzüntülerinde de, sevinçlerinde halkımızla iç içe oluyoruz.
Biraz sonra otobüsümüze gideceğiz. Bugünkü pilot bölgemiz Göztepe mahallemiz.
Refah stratejisinin temelini de bu yaklaşım oluşturuyor.
Sizlere otobüste tek anlatacağım.
Halkla iç içe olmak. O strateji temelinin temel direği ise kadınlar.
Bölgeleri, gideceğimiz yerleri belirleyeceğiz. İnşallah hayırlı bir çalışmayı tamamlamış olacağız. Hiç düşünmüyordum. Bir gece yattım, ertesi sabah kalktığımda anneme ben örtünmek istiyorum dedim. O da şok oldu. Üç buçuk yıldır Refah Partisi'ne üyeyim. İki buçuk yıldır Kadıköy İlçesi Hanımlar Komisyonu'nda çalışıyorum.
Aysun Ekşi tıpkı diğer refahlar gibi durmaksızın çalışıp Hilal modelinin gereğini yerine getiriyor. Yani arkadaşlarıyla birlikte görevli olduğu bölgedeki her kapıyı çalıp her seçmenle tek tek diyalog kuruyor. Adam adama markaj Aysun Hanım'ın şahsında görüntüye geliyor.
Açar mısınız? İyi günler hanımefendi. Biz Kadıköy İlçesi Refah Partisi'nden geliyoruz. Partimiz hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim? Olumlu ya da olumsuz her türlü fikre açığız.
Vallahi bilemeyeceğim.
Kesin kararınız belli değil herhalde.
Hayır değil.
Bizleri düşünüyor musunuz? Ya da kafanıza takılan sorular var mı? Yardımcı olmaya çalışayım.
Hayır, ben şu anda <laughs> vallahi bilemeyeceğim ne söyleyeceğimi.
Oy veriyor musunuz?
Ee,
Refah terminolojisiyle Aysun Hanım bir hatibe, yani Refah'ın propaganda yapma yetkisine sahip hanımlarından, yani partinin eğitim çalışmasından geçirilmiş, özel kurslarla yetiştirilmiş üyelerinden.
Her üç ayda bir hatibelik eğitim seminerlerimiz olur bizim. Bu hatibelik eğitim seminerlerimizde hatibelerimize hem e, dünya görüşü, hem adil düzen, hem Türkiye'nin sosyal, e, siyasal meseleler hakkında bilgiler verilir. Mesela artı bizim e, diksiyon kurslarımız vardı. E, bu e, hitabet kurslarımız, e, lisanlarını güzelleştirme, etkili konuşma sanatı diye. Hatta bunu bir şirketle anlaşıp hanımlarımıza profesyonel olarak e, ders almalarını sağladık. Yani hem e, bilgi açısından bilgi birikimini temin etmek, hem de bunu anlatırken e, insanları nasıl etkileyeceğini, nasıl güzel konuşacağını e, onlara öğrettik. Sonunda da onu anlatması istenir. Yani hadi sen bakalım olgunlaştın, anlatabilecek misin? Onu anlattırılır. Belli konulara hazırlaması istenir. Ona sertifika verilir. Yani sen hatibelik yapabilirsin artık diye. Öyle her hatibe her yere gönderilmez tabii. Ee, mesela gecekondu muhitine hitap edecek hatibe ayrıdır, Çankaya'ya hitap edecek hatibe ayrıdır. Sonra herkese e, Resulullah'ın bir şey vardır, selamı yaygınlaştırınız der. Ama o selamı insan nasıl kabul ediyorsa öyle verilir. Yani bir insan vardır, e, selamun aleyküm dersiniz. Onu bekler sizden. Öyle bir selam almak e, gönlünden geçer belki. Bazısı da vardır, iyi günler dersiniz. Bu ilk adımdır, bu çok önemlidir. Yani illaki kalıplaşmış bir şey yok. Yani selamun aleyküm diyeceksiniz ya da e, iyi günler diyeceksiniz ya da merhaba diyeceksiniz diye bir şey yok. O, bulunduğu ortama göre hatibelerimiz kendilerini kontrol ederler, ayarlarlar.
İyi günler hanımefendi.
Kimle nasıl konuşacakları öğretilmiş, özel kurslardan, eğitim çalışmalarından geçirilmiş kadrolar kapı taraması adını verdikleri bu çalışmayı yıllardır aralıksız sürdürüyorlar. Üstelik yüzlerine kapanmış olsa da aynı kapıyı defalarca çalarak.
Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha. Örneği şudur. Peygamberimiz Ebu Cehil'in evine, meşhur İslam düşmanının evine otuz üç kez gitmiştir. otuz üçüncüsünde oğlu İkrime'yi elde etmiştir. İkrime İslam'ın en büyük komutanlarından birisi olmuştur. Bu metodu biz şu şekilde değerlendiriyoruz. Tebliğde ne pahasına olursa olsun bıkmadan, usanmadan programını uygulayıp hedefe varma metodu olarak değerlendiriyoruz. Ve bunu bugünkü çağa ve bugünkü topluma entegre ederek, siyasal anlamlarda yükleyerek onu elde etmeye çalışıyoruz.
Biz siyasette bir şey öğrendik. Seçim, seçim zamanı yapılan çalışmalarla kazanılmıyor. Asıl seçimden önce yapılan çalışmalarla seçim kazanılıyor.
İşte bunu öğrendikleri için hem Aysun Hanım hem de tüm refahlılar her dönemde aynı çalışmayı sürdürüyor. Peki sonra ne oluyor? Kapı taramaları ne işe yarıyor? Bu soruların yanıtını bilgisayarlar veriyor. Çünkü bütün bu çalışmalardan elde edilen bilgiler onlarda toplanıyor. Kim refahlı, kim değil. Kim refahlı yapılabilir, kimde ümit yok. Sonra raporlar hazırlanıyor. Hangi bölgede ne yapmak lazım? Nerede ev ev gezelim, nerede ne vaat edelim? Raporlar, bilgisayarlar altyapı hazırlıyor. Refaha gerisini tamamlamak kalıyor. yirmi dört Aralık gibi aniden bastıran bir seçimde dahi Refah çoktan silahlarını çekmiş oluyor.
altmış günlük seçim takviminin eğer bir hafta içerisine sıkıştırılması mümkün olsa dahi Refah Partisi açısından bunun hiçbir mahsuru yok. Biz bir hafta içerisinde dahi seçime her türlü hazırlığımızı yapabilecek kadar daha öncesinden altyapısını oluşturduk.
Bu öylesine bir altyapı ki gücünü yirmi dört Aralık seçimleri için gerçekleştirilen seçmen yazılma işleminde bir kez daha gösterdi. Refah dışındaki partiler medya yoluyla tüm seçmenleri kütüklere yazılmaya davet ederken Refah daveti çağrıyı bir kenara bıraktı. Kendi seçmenlerini bizzat kütüklere götürdü. Hepsini teker teker seçmen yazdırdı. Son dakika, son saniyeye kadar bütün potansiyel oylarını seçim kurullarına taşıdı.
Ee, şu anda yirmi dakikalık seçmen yazımı ile ilgili bir süreç kaldı. Ee, tüm seçmenlerimiz taşındı mı? Ee, anlaşıldı. Gerek seçmenlerimize gerek seçim kurulu görevlisi arkadaşlarımıza e, teşkilatımız adına teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Bütün bu örgütün tepesi bugünlerde bugüne dek hiç yaşamadığı bir heyecanı yaşıyor. Refah Genel Merkezi her anını Hilal ve Başak stratejisinin ne oranda başarılı olacağının hesabıyla geçiriyor. O stratejinin seçimde kapıları refahın dünyasına açması için harıl harıl çalışılıyor. Başak örgütlenmesi ve hilal yayılmasının ne sonuçlar getireceği işte bu seçim karargahında il il, ilçe ilçe, köy köy hesaplanmaya çalışılıyor.
Niğde Çiftlik Sofular Kadir Çavuş.
Seçim karargah merkezinde Hilal ve Başak'tan gelen raporlar değerlendiriliyor. O raporlar ışığında listeler yapılıyor, listeler bozuluyor, özel işaretler, özel rümuzlar, özel tablolara yerleştiriliyor. Refahlılar iktidarı garantiye almak için çalışıyor. Refahlı olmayanlara gelince onlar ise iktidarı kazanırsa refahın demokrasiyi garantiye alıp almayacağını merak ediyor.
Altını çizerek söylüyorum. Seçimle geliriz ve seçimle gideriz.
Aslında ne garip bir durum. Refah kendi içindeki devrimini dört yıl önce gerçekleştirip Hilal ve Başak stratejisini uygulamaya koyduğunda radikal söylemlerinden de sıyrıldı. Dinci sıfatını geri plana itmeyi başardı. Şu son dört yılda hep insan haklarından, eşitlikten, çoğulculuktan, sosyal adaletten, sosyal devletten söz etti. Kendine inananların sayısını arttırdı. Ve ne garip bir çelişkidir ki Refah demokrasiden söz edip demokrat tavrıyla kendisine inananların sayısını arttırırken Refah'ın demokratlığından endişe duyanların sayısı da arttı. Bu endişelerin yerli mi yersiz mi olduğunu söyleyecek değiliz. Ama söylemek istediğimiz demokrasinin refaha da lazım olduğudur. Unutmamalı. Ancak demokrasilerde gelmek için uğraşır ve fakat istediğiniz zaman gidersiniz. Gitmek isteyip gidememek ne acıdır. Gitmek isteyip de götürülmeyi beklemek ne fecidir.
İşte Refah bu. Sevgili seyirciler, fikirlerini paylaşır veya paylaşmazsınız. Ancak ortada bir de gerçek var. Refah bu ülkenin partisi. Oylarını da Türk halkından topluyor, başkasından değil. Üstelik yasa dışı da değil, sistemin bir partisi. İşlerini çok sıkı tutuyorlar. Şimdi seçime yalnızca on dokuz gün kaldı. Artık bağırıp çağırmanın, ortalığı bulandırmanın bir yararı yok. Oyunu demokrasinin kurallarına göre oynamamız gerekiyor. Bunun tek yolu da sandık başına gitmekten geçiyor. Yapılacak tek şey seçimlere katılmak ve oy kullanmak. Eğer canım bir oydan ne çıkar diye sandığa gitmezseniz ileride çok pişmanlık duyabilirsiniz. Demokrasinin gereğini yerine getirmek zorundayız. Çünkü demokrasi gerçekten hepimizin, bu ülkede yaşayan tüm insanların gelecekteki tek garantisi.